Emeklilerin gözü kulağı Ankara'da değerli izleyiciler. En düşük emekli aylığı ne kadar olacak? Bu soruya yanıt arayacağız. Bazı senaryolar var. Hepsini Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü sevgili Faruk Erdem'le konuşacağız. Faruk Erdem, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
Evet, Ankara'da bir toplantı daha yapılacak anladığımız kadarıyla. Ne olacak? Nasıl bir süreç izleyeceğiz bundan sonra? En düşük emekli aylığı ne kadar olacak? Bu zam, bu maaş artışı kimleri kapsayacak? Bütün emeklilere yansıyacak mı, yansımayacak mı?
Evet.
Herkes bu sorunun yanıtını merak ediyor.
Çok soru var. <laughs> Vallahi Tülay da şimdi dinledim. Ee, bütün bu soruların cevabına net değil diye cevap verdi. Aslında bu işler çok zor değil. Oturursunuz, bir karar <laughs> verirsiniz ve yükselir. E, maaşlar şunu yaparız dersiniz ve yükselir. Yani burada günlerce toplantı e, yapmanın da bir anlamı yok. Yani bunun bir teknik çalışması var. Evet, çok sayıda emekli var. on altı milyon emekli var. bin lira arttırsanız her ay on altı milyar, milyar lira yapar. iki bin lira arttırsanız her ay otuz iki milyar lira yapar. Bak, kafadan da hesaplanabilecek şeyler bunlar. Hı hı. Hızlıca toplanılır, bir yasal düzenleme olur ve meclise gelir. Çünkü bu ilk defa karşımıza çıkan bir şey değil. Değil. Bunu Ocak'ta da yaşadık, ondan önceki Temmuz'da da yaşadık, ondan önceki Ocak'ta da yaşadık. Ve şunu söyleyeyim, böyle giderse önümüzdeki Ocak'ta da yaşayacağız.
Evet.
Niye? Çünkü siz e, kök maaşa zam yapıyorsunuz, taban maaşı arttırmadığınız sürece biz e, önümüzdeki Ocak iki bin yirmi beşte yine bunu konuşacağız belki seninle. Diyeceğiz ki bak sıfır zam tehlikesi var. Yine bazıları sıfır zam alacak. Ne yapmamız lazım? Taban maaşı arttırmamız lazım. Şimdi e, bazı emekliler bu taban maaşla kök maaş meselesini anlamakta güçlük çekiyor. Aslında pandemide biliyorsun seninle de çok konuştuk. Pandemide getirilen bir yöntem bu. Taban maaş meselesi ve özellikle düşük maaş alanlar için büyük bir avantaj. Yani baktığın zaman işte çok değişik şartlarda emekli olmuş insanlar var. Yani işte bin sekiz yüz günle emekli olmuş mahallen emekli, üç bin altı yüz günle emekli olmuş, kimisi engelli emekli olmuş, dört bin dört yüz günle emekli olmuş vesaire vesaire.
Tabii.
Öyle rakamlar var ki dört bin beş bin lira maaşlar var gibi.
Ama kimisi de mesela Bağkur'dan emekli olmuş, emekli olabilmek için dokuz bin, on bin, on bir bin gün prim ödemiş, hem de bunları kendi cebinden ödemiş.
Gün biriktirmiş, ödemiş.
Ondan sonra gelinen noktada üç bin altı yüz günle emekli olanla hemen hemen aynı maaşı alır e, duruma gelmiş.
Hemen aynı maaşı alır duruma gelmiş. Şimdi bak, eşitlik adalet değil. Şimdi deniyor ya herkese iki bin lira. Tamam, eşit zam ama bu bir adalet değil. Şimdi ona, ona da geleceğim. Şimdi çok düşük maaşlar var. Yani beş bin liralar var, altı bin liralar var. Eğer bu taban maaş uygulaması olmazsa bu insanlara beş bin lira, altı bin lira maaş verme durumunda olacaktı hükümet.
Evet.
Dolayısıyla taban maaşla aslında bunların bir nebze de olsa bu maaşları belli bir seviyeye çekildi. Şu anda on bin lira. Ama artışlar, yani enflasyon artışı bu taban maaşa değil de kök maaşa yapıldığı için işte üç milyon üç nokta altı milyon emekli on bin liranın altında maaş alıyor. Bunların bir nokta sekiz milyonu ise sıfır zam alacak. Şimdi az önce arkadaşlar verdiler nereden kaynaklanıyor diye.
Evet, az önceki grafiği bir verelim arkadaşlar. O sıfır zam e, nedir?
O
Onu bir hatırlatalım izleyicilerimize.
Evet, yani sizin maaşınız diyelim ki yedi bin lira, işte yüzde yirmi beş zam yapılacak, sekiz bin küsür lira olacak, ek ödemeyle dokuz bin lira olacak.
Bilmeyenler vardır.
Görece olarak sizin aslında maaşınız artmış oluyor ama cebinize giren para hala on bin lira olmaya devam edecek. Dolayısıyla şimdi işte on iki bin lira konuşuluyor, on iki bin beş yüz lira konuşuluyor. Ne bileyim yani o rakamlar ortaya çıkacak. on üç bin lira oldu, on dört bin lira oldu. Ocağa geldiğimiz zaman enflasyonda da bir düşüş trendi var. Öyle gözüküyor ki altı aylık enflasyon yine yüzde yirmilerde çıkacak. E bu insanlara bir daha kök maaştan zam yapacaksınız. Bu insanlar yine bu taban maaşın altında kalacak ve biz yine diyeceğiz ki sıfır zam.
Yine sıfır zam olacak.
Hadi taban maaşı bir daha arttıralım. Yani aslında pansuman yapıyoruz. Gelelim senin söylediğin şeye. O da e, çok büyük bir adaletsizlik oluyor aslında orada. Mesela diyelim ki benim maaşım on bir bin lira. Sen bin sekiz yüz günle emekli olmuşsun ya da üç bin altı yüz günle emekli olmuşsun ve altı bin lira maaşın var, sana on bin lira ödeniyor. Ben de sekiz dokuz bin gün çalışmışım, çok prim ödemişim. Benim maaşım da on bir bin, on iki bin lira. Dolayısıyla bana hiçbir şey ödenmiyor. altı bin lira alanla, yani üç bin altı yüz gün çalışmış olanla sekiz bin gün çalışmış olanın maaş skalası arasındaki makas giderek daralıyor. Dolayısıyla bu burada da herkes için bir şey yapılması şart görünüyor. Ha ne olacak bu? Ben az önce de yazdım Sabah nokta com nokta tr'ye. Yani burada bir yapısal reforma ihtiyaç var. Çok karmaşık bir maaş hesaplama sistemimiz var. iki bin öncesi ayrı hesaplıyoruz, iki bin ile iki bin sekiz ayrı hesaplıyoruz, iki bin sekizden sonra ayrı hesaplıyoruz.
iki bin sekiz.
Ayrı güncelleme oranları, ayrı, ayrı aylık bağlama oranları. İşte çok gün çalışanın hiçbir avantajı olmuyor, sadece primlere bakılıyor vesaire vesaire. Bunun bir sadeleşmesi lazım hı hı. Ve burada yapısal bir reforma ihtiyacımız var. Yoksa biz her Temmuz'da, her Ocak'ta otururuz, bu taban maaş artmıyor, insanlar sıfır zam alacak diye konuşmaya başlarız ve bu toplantılar yapılır. Hı hı. O yüzden ha bu genel çerçeveyi çizmiş olayım da şimdi ne olacağı bir bakalım.
Evet, bir bakalım.
Birkaç senaryo var. İşte altı aylık enflasyon on iki bin beş yüz lira ediyor. Yani yirmi dört nokta yetmiş üç yirmi beş düşünürsen e, onu uygularlarsa, yıllık enflasyonu uygularlarsa sene sonunda işte yüzde kırklar bekleniyor, on dört bin lirayı görebiliriz. Bir de asgari ücretle eşitlensin talebi var. O talep karşılanırsa on yedi bin lira olur. Şimdi hiçbirisi geçim ücreti değil aslında ama üç nokta altı milyon insan bu aylıklarla geçinmeye çalışıyor emekliler açısından baktığımız zaman. Ama öteki taraftan baktığın zaman da E Y T ile birlikte on altı milyon emekli var. yüz otuz beş ülkenin nüfusundan daha fazla. Evet. Az önce söyledim. bin lira verdiğiniz zaman bir anda on altı milyar lira her aylık bütçeye maliyeti. iki bin lira verdiğiniz zaman otuz iki milyar lira ediyor.
Dolayısıyla şimdi e, şu sıfır zam alacak emekli bir nokta sekiz milyonun sorunu bu taban maaşla birlikte çözülmüş olacak. Hı hı. Ama tabii bir başka söylenti var, henüz doğrulanmış değil. Bütün emeklilere iki bin lira verelim hı hı. gibi bir talep de olmuş. Hı hı. Hepsini göreceğiz herhalde, bugün o netleşir diye düşünüyorum. Yani. Mutlaka yasal düzenleme gerekiyor.
Yani tabii şimdi az önce de işaret ettik ya, işte, işte beş bin günlerle yedi bin günlerle maksimum e, S S K'dan emekli olunabiliyordu. E, şu anda dokuz bin prim günüyle, on bin, on bir bin prim günüyle emekli olan bir sürü Bağkur emeklisi var mesela şimdi.
Doğru.
Onların aldıkları, ya tabii hani on üç bin lira civarında emekli maaşı alıyorlar yani hak, hak edişleri bu şekilde.
S S K'da da var onlar. Doğru.
Ama e, o on iki bin liraya, on iki bin beş yüz liraya çıkartıldığı zaman üç bin altı yüz günle e, emekli olmuş e, insanların maaşı, onlar da haliyle e, çok e, kırılıyorlar, üzülüyorlar ya ben de olsam e, ben niye ben yani evet ben benim kabahatim neydi?
Emekli olanı. Elbette. Yani ben beş yüz lirayla o desteğimi kaçırıyorum diyor.
Ben niye bu kadar uzun yıllar bu primleri ödedim, hem de zorlana zorlana ödedim bir küçük esnaf olarak, hadi şirket patronlarına, işte şirket hissedarlarını falan geçiyorum ama bu memlekette çok ciddi sayıda da e, işte birkaç elemanını çalıştırmak için gayret eden, onların maaşlarını, sigorta primlerini düzgün yatırmaya e, çalışan, bu arada kendi Bağkur primlerini de ödemeye çalışan, bunları denkleştirmeye çalışan bir sürü e, küçük esnaf var.
Diyor. Doğru. Hem vergi ödedim hem işte prim ödedim. Doğru.
Onlar da diyorlar ki benim kabahatim neydi? Ben dokuz bin gün, on bin gün, on bir bin gün prim ödedim.
Aynı.
E şimdi aldığım maaş işte, e, işte hiç çalışmamış, işte bir yerden kısaca işte az az e, primleri ödenmiş görümcemle aynı diyor mesela yani.
on üç bin lira değil. <laughs> Değil mi?
Bu hak mı diyor, adalet mi diyor yani.
Doğru. Yani o sorunun cevabını verebilmek için işte o yapısal reformu yapmak hı hı. lazım ki o aylık bağlama sisteminin sadeleşerek daha adil ve hakkaniyetli bir yapıya kavuşması lazım ki karşılığı olsun. Yani çok prim ödeyene çok hı hı. olacak, çok prim ödeyene çok çalışana çok emekli maaşı, az prim ödeyen az çalışan da hakkına razı hı hı. olacak. Öbürü çok maaş alacak, hı hı. öbürü de hakkına razı olacak.
Peki böyle bir değişiklik, böyle bir çalışma var mı gündemde, kuliste konuşuluyor mu?
Vallahi bu
Mesela yani işte iki bin sekiz öncesiyle sonrası arasında çok ciddi farklar oluşuyor. Yani iki bin sekiz öncesinde işte o doksanlı yıllarda çalışanların e, aynı prim günü, e, aynı çalışma yılı, hizmet süresiyle aldıkları maaş çok daha e, yüksek çıkıyor iki bin sekiz sonrasıyla kıyaslandığı zaman, değil mi?
doğru. Şartlar aynı. Çünkü daha önceki aylık bağlama oranları daha yüksek.
Hı hı.
İşte iki bin sekiz sonrası da işte enflasyon, büyüme vesaire bu tür güncellemeler devreye girmiş.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi yani bu işin profesyonelleri bile bu e, aylık bağlama sistemindeki karmaşıklığı çözemezken vatandaş nasıl çözsün?
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de bunun mutlaka sadeleşmesi lazım. Ha, kısa vadede olacak bir şey mi?
Bilemiyorum, yani hızlıca çalışılır, yeni bir sistem gelir, sadeleşir. Bir yandan mevzuat sadeleşir. Bak vergiyle ilgili bazı reformlar geliyor, orada da bir sadeleşme sağlanıyor. Bütün bunlar burada da sadeleştirilebilir. Ama dediğim gibi çok fazla emekli var. Özellikle E Y T'nin katılmasıyla yüz binlerce kırklı yaşlarda emeklimiz oldu. Baktığın zaman bunun oluru ne? dört çalışana bir emekli. Bizdeki durum ne? bir nokta sekiz çalışana bir emekli. Dolayısıyla buradan kesilen primler buradaki emeklinin maliyetini karşılayamıyor.
Yani istihdam verileri de gayet iyi geliyor. İşsizlik oranları e, düşüyor ama <coughs> yine de yetmiyor galiba.
Gelmesine rağmen. Evet, yani çalışan sayısının dört katı olması lazım emekli sayısının. E on altı milyon emekli var. Düşünsene, yani elli altmış milyon çalışanımızın olması lazım ki bizim bu dünya standartlarına gelelim. Ha, oraya gelemeyeceğiz öyle gözüküyor ama emekli sayısı çok. Hala biliyorsun işte sana da geliyor. Hala insanlar bir sistem çıksın da biz de emekli olalım diye e, bu sistemin içine girmeye çalışıyorlar. Kolay bir şey değil yani bütçe anlamında baktığın zaman. Yani ben yıllık artışlara baktım. Ocak ayında yüzde kırk dokuz yirmi beşlik bir artış yapıldı. Şimdi de yüzde yirmi dört yetmiş üç düşündüğün zaman yıllık artışı S S K Bağkur emeklisinin yüzde seksen altıyı geçiyor. yüzde seksen altı on altı oluyor. Aslında baktığın zaman yıllık enflasyonun üzerinde yapılmış gibi oluyor. Ama bu arızalar yüzünden işte sıfır zam alma tehlikesi vesaire buradaki yapı bozulmuş oluyor. Tabii. Dolayısıyla şimdi e, bir pansuman daha yapılacak, taban maaş arttırılacak. Hı hı. Bakalım nereye gelecek onu da görmüş olacağız.
Şimdi tabii bizim sosyal güvenlik sistemimiz de kadınları e, koruyup kollamak üzerine. Bu çok e, güzel, çok hoş bir şey. Ama e, çok e, ileri yaşlarda e, hanımefendilerin eşleriyle e, boşanıp e, babalarından işte yetim maaşı almaya e, devam ettikleri bir usulsüzlük, hukuksuzluk sürecinin de yaşandığıyla alakalı e, bazı haberler var.
Maşallah. Devam ediyor.
Bir milyonun üzerinde böyle e, boşanma varmış, doğru mudur?
Doğrudur. Yani bu da oluyor. Yani anlaşmalı boşanmalar, hileli boşanmalar ki hani babadan maaş alabilmek için. Burada bazı yargı kararları da çıkıyor e, zaman zaman. Yani işte orada bu şikayete bağlı bir suç. Ee, onun tespiti de zor. Yani çocukları varsa adam işte eve geliyor, çocuklarımı görmeye geldim diyor. Biz birlikte yaşamıyoruz diyor vesaire. Onu da kılıfına uydurmaya çalışıyorlar ama o başka bir ahlaki sorun yani. Tüy bitmemiş yetimin e, parasına göz dikmiş oluyorsun orada. Dolayısıyla hani bu sosyal güvenlik sisteminin e, özellikle bu E Y T'den sonra yeniden ele alınması gerekir diye düşünüyorum. Bu konuda ciddi bir çalışma yapılması lazım. Yoksa böyle işte e, birileri de işte bu emeklilerin bu durumunu kullanmaya çalışıyor. Kimisi siyasete alet ediyor, kimisi emekliler üzerinden para kazanmaya çalışıyor, kimisi emeklileri sokağa dökmeye çalışıyor. Dolayısıyla bunlara da izin vermemek lazım.
Hı hı.
Şimdi tabii bir de altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları e, Kanunu meselesi var. Ben bu kanunda değişikliğe gidilmesi gerektiğini savunanlardanım yani.
Tabii.
Bence ülkemizde çok fazla kamu çalışanı var.
Yani o yamalı bohçaya dönmüş bir kanundur. Onu da söyleyeyim. üç yüz üç yüz elli tane değişiklik yapılmıştır o kanunun içinde. bin dokuz yüz ellilerden kalma. Ee, çağa uygun bir yasada değil.
Hı hı. Şimdi tabii memurlara yapılan seyyanen zam da e, özellikle emeklilerimizi e, e, kırdı yani, incitti.
Doğru.
O dönemde de çok o dönemde de çok konuştuk.
İlk kez geçen sene e, emekli memurla muvazzaf memur arasında bir zam farkı oluşmuş oldu. Yani o seyyanen sekiz bin liralık artışta e, emekli memurlara yansıtılmadı. Sadece enflasyon artışı aldılar. İlk kez oldu. Onlar çünkü hep eşit zam alıyordu. Eşit toplu sözleşme. Dolayısıyla orada orada da bir seyyanen zam beklentisi var.
Yani yani tabii memur emeklileri bekliyor.
Herkes bekliyor yani. Keşke gönül istiyor çok daha fazla verilsin. Hani bunlar geçim ücretleri değil konuştuğumuz ücretler. Asgari ücret için de onu konuşuyoruz. Ama imkanlar bu nispette yani. Şurada biz diyebiliriz ki elli bin lira olsun en düşük emekli maaşı diyemiyorsun.
Elbette.
Yani niye? İşte on altı milyon emekli var diyorum yani iki bin lira arttırsan zaten aylık otuz iki milyar liralık bir maliyetten bahsediyoruz. Sadece maaş üzerinde.
Evet, şimdi, şimdi bu grafiğimiz de önemli. Az önce yapmış olduğunuz bütün yorumları da özetleyen veriler burada. on bin lira aylık alan emekli sayısı üç nokta altı milyon, sıfır zam alacak emekli sayısı bir nokta sekiz milyon.
Evet.
Hakikaten çok yüksek bir oran yani.
Yani baktığın zaman
Herkesin zam aldığı bir süreçte cebine ekstra bir kuruş bile girmiyor olması bir insanı çok üzer, üzer, üzer.
girmez. Önemli. Evet.
Yani bunun da çözülmesi lazım tabii ki.
Şimdi burada baktığın zaman yüzde yirmisi on bin liranın altında hı hı. kök maaşa sahip emekli öyle gözüküyor. Yani on altı milyonu düşündüğün zaman. Hı hı. Ee, ve bunların büyük çoğunluğu da işte çalışma hayatı boyunca asgari ücretle çalışmış ya da öyle gösterilmiş hı hı. Ee, durumdaki insanlar. İnşallah yani çalışıyor, hem meclis grubu çalışıyor hem hükümet çalışıyor. Bir şekilde bu sorun çözülecek. Tabii burada emekli sandığı artışı Ocak'ta fazla olmuştu. Burada daha düşük oldu. Bir beş puanlık bir düşüşte oldu. Orada eşitleme olmuştu. Burada henüz olmadı. Ee, bununla ilgili genelgeyi de imzaladı Hazine Maliye Bakanı. on dokuz otuz bir o noktada kesinleşmiş oldu. Belki şimdi onunla ilgili de bir karar çıkabilir. Yani bir refah payı bugüne kadar hep verildi mesela. Bu Temmuz'da hiç konuşulmadı.
Evet.
Belki bir refah payı çıkabilir. Hani bu herkese iki bin lira yerine bir refah payı verilip bu oranlar yükseltilirse o zaman taban maaşı aşacak e, emekli sayısı biraz daha artabilir.
Biraz daha artar. Peki şimdi bu akşam bir toplantı olacak. Ondan sonra biz nasıl bir süreç takip edeceğiz? Yani toplantıda çıkacak e, karar neticesinde hemen meclis sürecini mi kotaracak ilgililer?
Başka çare yok çünkü hani bu bir yasal düzenleme olarak da gelebilir ya da mecliste görüşülen yasalar var. İşte tasarruf tedbirleriyle ilgili yasal düzenleme var. Onun içine bir madde olarak da girebilir.
Dolayısıyla bu ayki maaşlara yetişse de yetişmese de bu ay içinde o farklar ödenir. Yani on yedisinde başlıyor önümüzdeki çarşamba e, ödemeler. E, yetişmezse ay içinde ödenir. Ocak'ta öyle oldu. Önemli olan o kararın çıkması ama mutlaka bu ek düzenlemeler yasayla çıkmak zorunda. Hı hı. O yüzden de bir meclis sürecini göreceğiz. Resmi gazetede yayınlanacak. Sonra farklar yatırılacak. Ondan sonra Ağustos'tan itibaren Ocağa kadar da yeni durum ortaya çıkacak. Ama her halükarda görünen o ki bir taban maaş artışı biz bu akşam da öğrenebiliriz.
Peki, peki toplantı akabinde bir açıklama olur mu yoksa e, işte meclisteki AK Partili yetkililerden bir basın toplantısı mı beklemek gerekir? Ne bekliyorsunuz?
Yani burada bir karar alınırsa hı hı.
Var mı bir?
belki e, Sayın Yılmaz açıklayabilir ya da hı hı. yasal e, metin hazırlandıktan sonra dediğin gibi hı hı. grup başkan vekilleri e, onu açıklayabilir. Hı hı. O metin de bir kısa da olsa bir görüşme e, süreci var. O süreç içinde de bazı değişiklikler olabilir milletvekillerinin katkısıyla.
Peki, çok teşekkür ediyoruz sevgili Faruk Erdem, katkılarınız için kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.